Günaydın halacığım.
Günaydın. Hayırdır erkencisiniz bugün?
Ya Harika ablanın doğum günü yaklaşıyor ya. Biz de ona böyle internetten hediye falan bakacağız işte.
Aa, Harika'nın doğum günü iki gün sonra doğru. Ay nasıl unuttuk biz onu ya? Ama bak ablam da unuttu. E ne yapacağız şimdi?
Ya sürpriz falan mı yapsak? Hem böyle herkesin tadı kaçık ya, iyi olur ha. Ne dersin?
Bilmem ne yapacağız ki?
E işte her zamankinden yaparız bahçede.
Ya hayır hala ya. Bu sefer farklı bir şey olsun. Konsept falan yapalım. Hep aynı şey.
E ne öyle? Ben anlamam konsept konsept. Söylerim Nikos Efendi'ye yavaştan böyle bahçeyi bir hazırlar. Biz de işte kekti börekti artık Allah ne verdiyse.
İyi tamam, konsept işi bende, karışma.
İyi tamam.
Hala Zeren konuştu, randevu aldı da biz nasıl söyleyeceğiz ki? Sen mi konuşsan acaba halamla?
Biz konuşursak kızabilir. Belki senin konuşman daha iyi olur.
Yok canım yok yok yok. Kimsenin konuşmasına gerek yok. Ben gideceğim.
Hala?
Gideceğim tamam. Psikolog mudur, psikiyatr mıdır artık kimse benim derdimden anlayacak olan. Alın bir randevu da gideyim.
Kızmadın yani.
Hayır canım niye kızayım? Hadi hazırlanıyorum ben.
E, tamam çıkarız şimdi o zaman.
Hayır hayır ben kendim gideceğim. Kimse gelmesin.
Ay çok şükür.
Öyle harika. Evet evet geldim bekliyorum.
Ha iyi, tamam. Fikrin değişirse eğer ben hemen gelebilirim. Bir şey söylerim buraya.
<laughs> Hayır canım. Çocuk muyum ben?
Tamam peki. Bu arada Zeren çok iyi bir psikiyatrist dedi. Okuldan hocası önermiş. İçin rahat olsun. Ee, sen sabaha göre daha iyisin değil mi?
Artık bilmiyorum iyi miyim, kötü müyüm. Doktor karar verecek.
Halacığım bak bu yaşadığın süreç Eşref'le ilgili duygularını içine atmanla alakalı olabilir.
Kemal mi söyledi bunları sana? Başka neler söyledi?
Bir şey söylemedi. Ne söyleyecekti ki hala?
Süreyya Hanım, doktorumuz sizi bekliyor.
Tatlım doktor beni çağırıyor şimdi kapatıyorum.
Tamam, tamam halacığım. Hadi konuşuruz.
Siz ne zaman başlamak isterseniz, nereden başlamak isterseniz oradan başlayalım. Lütfen rahat olun Süreyya Hanım.
Ben... Ben aslında şu yüzden geldim. Benim aklıma takılan bir şey var. Ama bunun aramızda kalmasını istiyorum.
Tabii ki hastalarımızın gizliliği esastır. Sizi dinliyorum.
Yıllar önce ölmüş birinin aslında ölmediğini ve de hiç değişmediğini düşünmek. Sizce delilik midir?
Hiç değişmediğini derken kastettiğiniz şey nedir?
Yani hiç yaşlanmadığını, kırk sene önce neyse aynen o şekilde göründüğünü düşünmek sizce delilik midir?
Biraz daha anlamama yardımcı olabilir misiniz Süreyya Hanım? Bu kastettiğiniz kişi tam olarak kimdi? Ne zaman öldü? Siz nasıl haberdar oldunuz? Neler hissettiniz?
Eşref Anadolu idam cezasının infazı için nakledildiği sırada kaçmaya teşebbüs ederken kaybetti. Eşref öl öldün mü? Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden öldü, benim yüzümden öldü, benim yüzümden öldü, benim yüzümden öldü. Öldü benim yüzümden, benim yüzümden.
Süreyya ne oldu?
Benim yüzümden öldü.
Ne oldu kızım? Kim öldü? Ne oldu? Yapma.
Ben, ben ihbar ettim onu, ben verdim polise, ben.
Yapma. Yapma kızım.
Ben ihbar ettim onu, benim yüzümden öldü.
Yapma kızım.
Bırak, ben de kendimi öldüreceğim.
Tamam kızım kendine. Yapma.
Anne bırak, öldüreceğim kendimi.
Ver onu bana Süreyya. Ver onu bana. Ver onu bana. Ver yavrum.
Anne.
Yapma.
Anne, anne.
Süreyya. Süreyya.
Anne. Benim yüzümden.
Süreyya.
Ben ihbar ettim onu ben. Ben verdim polise.
Süreyya Hanım, sizi bir süre burada yatırmak zorundayız. Ayrıca yaşadığınız konaktan da biraz uzak kalmak size iyi gelecektir.
Birkaç ay sürdü tabii tedavi. Ee, sonra iyileştim. Yani iyiydim ben aslında. Birkaç hafta öncesine kadar ama.
Belki de yaşadığınız konaktan bir süreliğine uzaklaşmak size iyi gelir Süreyya Hanım.
Asla. Yok, öyle bir şey yok. Ben mi gideceğim? Hayır, niye? Ben oradan adım atmam. O gidecek. Ben gitmeyeceğim.
Peki şöyle yapalım. Bir ilaç başlayalım. Sizi biraz rahatlatır ama sonrasında mutlaka terapiye devam etmemiz gerekiyor.
Ha ha, şimdi çıktım işte. Eve gidiyorum.
E, nasıl geçti peki?
Ya ne bileyim iyi geçti. Uyku ilacı verdi bir tane.
Ama iyi hissettin değil mi? Daha iyisindir.
Ne bileyim tatlım, iyiyim galiba. Şimdi eve gidiyorum işte, taksiye bineceğim.
Tamam halacığım.
Tamam görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Harika. İstediğin dosyalar.
Ha, tamam süpersin sağ ol.